Merhaba sevgili gönül ailem. Yine hep birlikteyiz. Yine hep birlikte buluştuk ve yine hep birlikte hoş geldik. Evet, zamansız zamana yine açılımım kolektif bir bakımdır. Bütün şifalar olmasına niyet ettim. Şöyle bir açılım yapayım istedim. Burçlara açılım yapıyorum. Şimdi ilk önce Koç burcundan başlayalım bakalım. Yani 7 kart 7 mesaj açılımıyla bütün burçlara 7 kart seçeceğim ve almamız gereken, anlaması gereken mesajlar nelerdir? Evet, Koç burcu için Koç burcunun anlaması gereken mesajlar nedir? Koç burcunun alması gereken mesajlar nedir? Enerjilerinizi yollayın sevgili ruhtaşlarım. Bakalım Koç burcunun şifalanmasına gerektiren mesajlar nedir? Bu arada meleklerden kart çekiyorum. Doğadan kart çekiyorum. Evrenin şartlarından kart çekiyorum. İkizler evden kart çekiyorum. Koç burcunun alması gereken mesajlar içerikli bir açılım oldu. Evet. <clears throat> Koç burcunun alması gereken mesajlar nedir? Evet. Evet. Koç burcu için diyor ki Mayıs ayında bir gelişme bekle dedi. Yani tam da <laughs> Mayıs ayındayız. Çok rezone gelmiş. Yani sevgili Koç burcunun Mayıs ayında güzel gelişmelerini sabırla beklemesini müjdesini verdi. <laughs> Ve ağaç, doğadan da bir mesaj geldi. Diyor ki sevgili koçlar, ağacın ruhu diyor ki kökleri sağlam bir temel oluşturuluyor. İlişkiler, hayat, iş, sağlık ve huzur uyandıran bağlar sıkılaşıyor. Demek ki bu Mayıs ayında bir gelişme bekle demişti ya öndeki kart. Yani sevgili böyle doğadan da çok güzel ağacın ruhu bu mesajın içerik güzelliğinden de bahsetti.
Peki bakalım bir af kartıyla da yaşadıklarımız acı da olsa deneyim kazandırdı. Yani sevgili koçlarda belki bir bitişler, belki bir fark edilişlerin olduğunu, yani ne yaşarsak yaşayalım her şey bize bir ders olarak anlamlandırmamız gerekiyor. Farkında olmamız gerekiyor. O farkındalığın bilinciyle devam etmemiz gerekiyor. Çünkü bir şeyin farkına vardığında hiçbir zaman yani sen eski sen olamıyorsun. Çünkü farkındasın artık. Yani yeni senle devam etmelisin diyor. Evet, bakalım başka. Meleklerden de diyor ki bu konuda meleklerinden yardım istedin mi? Biraz Koç burcunun biraz manevi yönde, inanç yönünde biraz daha böyle destek istemesi gerektiğini söyledi. Meleklerin bu durumda sana yardım etmek istiyorlar dedi sevgili koçlar. Bununla beraber özgür iradenle yaptığın seçimlere müdahale etmeden önce senden izin bekliyorlar. Şimdi şöyle sevgili koçlar, melekler, yani meleklerden yardım isteyebilirsiniz diyor. Yani kapıda sen kapıyı aç, izin ver ki biz sana yardım edebilelim. O bilince, o farkındalığa da girmeni için sana çok güzel bir mesaj söyledi ve 10 numara evrenin işaretleri. İtibar ve yükseliş 10 kader çarkıdır. Kader çarkının öyle bir arifesinde misin ki sevgili koç? Diyor ki neyi hafife alırsan onunla sınanırsın. Kibre kapılma ve bu hayatta neyle meşgul olursan ol, en iyisini başarmaya niyet et. Senin küçük gördüğün işin ya da görevin dost doğru yapar isen ruhunu yükseltir dedi. Tabii ne yaparsan yap aşkla yapmak bambaşka bir güzellik. Ve ikiz alevinden de bir mesaj var sevgili koç. Diyor ki ikiz alevin, canım, ruhlarımız gözlerimizden çok önce tanıştı dedi. Evet, Koç burcunun burada mesajları şifa oldu. Şifa olsun. Alıp kabul eden herkese şifalar olsun. Görüşmek umuduyla. Hoşça kalın.